Gel bak şimdi.
Çabukun.
Evimden kovuldum, yavrumdan ayrıldım. Hey Allah'ım çık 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 çık. Acı bana çık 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 çık.
Ama tanımıyorum bu şarkıyı ya.
Biliyorsun bak şimdi Perihan Kutman. Ee, bir de neydi o Müjdat Gezen. Ee, kocasının peşine gidiyor, o da şarkıcı olacak böyle. Evimden kovuldum, yavrumdan ayrıldım. Hey Allah'ım çık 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 çık. Acı bana çık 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 çık. <laughs> O filmi bir izleyin. Yerlere yatarsınız kızlar. Hey Allah'ım çık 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 çık. Acı bana çık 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 çık. Nasıl bilmiyor kız bu çık çık. Grete anlamadığı halde bize gülüyor arkadaşlar. Değil mi Grete? Değil mi Grete? E, mit dir machen wir das. Komm. Vallahi bak gel. Gel Grete gel.
Hadi tschüss Grete. Ich muss los.
Gre Grete come on baby.
Ich muss los.
Grete come on baby come on. Bugün bol bol fotoğraflar çekindik ama videomuzu çekemedik. Aha bizim kızlar fotoğraf çekinirken. Yani bakın böyleyiz. Durumlar böyle bizde arkadaşlar. Altı buçuktan yana dükkandayız. Azıcık yorulduk. Ama işler bitti şükürler olsun. Öyle.
Boş ver,
Bütün kızlar toplandık. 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 <laughs> Bütün kızlar. Hey buraya bakın biz de ilgilenin. Hey. Bütün kızlar toplandık. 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 Toplandık.
Neden
Yıprandık. Yıprandık. <laughs> Yıprandık. Yıprandık. Dur. Derim. Kes biç. Aha dü- dükkanın haline bak Allah'ın severseniz. Bir görün kızlar. Hani şimdi sabah patiği bitirdik. <laughs> Böyle. Ben de bittim, ben de bittim, ben de mahvoldum kızlar. Kız Gülşah nerede? Neredesiniz? Derya. Keratin öncesini çekiyoruz şu an. Denizciğim. Yine bir şaheser yaratacağız inşallah keratinle.
İnşallah.
Hadi bakalım bebişim. Evet, keratinden sonra Deniz'im bana bakar mısın? Evet. Çok güzel oldu. Güle güle kullan. Güle güle kullan canım.